Selamlar dostlar. Hoş geldiniz. Bugün sizlere internet üzerinden para kazanabileceğiniz bir uygulamayı daha tanıtacağım. Arkadaşlar lütfen videoyu geçmeden önce abone olup like atmayı ve yeni videolar için de bildirimleri açmayı unutmayınız. Ve en önemli bilgi bir tanesini vereceğim size. Bu gerçekten işinize çok yarayabilir. Mesela bazı dostlarım yorumlara yazıyorlar. Abi ben sürpriz noktada sürümüm şu veya bu, ben yaptım ama olmadı falan. Sürpriz nokta hakkında veya herhangi bir içerik videosu hakkında bilmediğiniz sorular olursa artık yorumlara yazmanıza gerek kalmayacak. Yani isteyen Instagram hesabı falan, yani Instagram kullanmayan arkadaşlar yorumlara da yazabilir tabii ki. Ama hepsini yetişemediğim için Instagram hesabı açtım. Instagram hesabımızın ismini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan takip edip sorularınızı sormayı unutmayınız. Yani buradan yorumlara yazıp da yani ben belki göremem. Ondan dolayı Instagram'a yazan her arkadaşın sorularına cevap vermeye çalışacağım. Unutmayın sakın, takip edin. Altı ismi bırakacağım. Heyecandan konuşmayı unuttum arkadaşlar. Şimdi de size bir uygulama vereceğim. Bu uygulamadan nasıl para kazanacağız abicim? Hemen şöyle göstereyim. Uygulamamız hangisiydi? Birçok uygulama indirmişim. Şuna bakın arkadaşlar. Bir ton uygulama var. Ha tamam, buldum. Buldum hele şükür. Bu uygulamayı indireceksiniz. Zareklami. Yani reklamdan para kazanma gibi bir şeydir. Zaten şöyle üstünde de kağıt para gibi bir şey gösteriyor. Buradan arkadaşlar çok rahat para kazanabiliyorsunuz. Şimdi size göstereceğim arkadaşlar ama geçmeden önce biliyorum çok uzattım ama arkadaşlar bazı arkadaşlarımızın sorularını yanıtlamak istiyorum. Sürpriz noktada arkadaşlar kesinlikle bilmeniz gereken bir şey var. Eğer ki cihazınız sürpriz nokta yaparken konumunuzu taşırken çok kasıyorsa sakın sürpriz noktayı yapmayın. İptal edin onu. Eğer bir saat sonra yaparım, yani de ki bir saat sonra yapayım, 2 saat sonra yapayım, bir gün sonra yapayım. Ama o an yapmayın. Çünkü eğer mesela siz bu cihazda yaparken ban yediyseniz aylar sonra cezanız bittiğinde yapsanız yine ban verir. Yani bir daha o cihazda yapamazsınız. Ondan dolayı ban yememeye çok dikkat edin arkadaşlar. Hemen şöyle videomuza geçelim. Çok uzattık değil mi? Şöyle hemen videomuza geçiyoruz arkadaşlar. Bunu ben açıklama kısmına linkini bırakacağım. Buna gireceksiniz. Şöyle açılmasını bekliyoruz. Açıldı. Ne yapacağız? Bakın şu an benim 31.30 kuruşum var. Bakın böyle görünüyor işte. Ama ben birkaç gündür fazla hiç girmiyorum buraya. 2 hafta 3 haftadır da video atamadım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yani ödev falan vardı. Onları çözdüm ve artık buradayım. Artık atarım videoları. Nasıl para kazanacaksınız abicim, onu göstereyim size. Bakın şuradan 329 para kazanmak için yani görev var diyor. Siz hemen dersiniz ki ben buradan iyi o zaman ben her gün 150 lira çekerim falan dersiniz. Ama arkadaşlar gerçekten o durum öyle değil. Mesela size bugün 10 görev veriyor. Siz 10 görev yaptıktan sonra o sınırı aşamıyorsunuz. Yani her gün 10 görev 10 görev. Yani sizin belirli bir düzenekte bunları her gün yap.
Ay sonunda kazanabilmeniz lazım. Yani her gün mesela sen diyelim ki 300 görev mi verdi? Sen her gün 300 görev yaparsan adamlar sana görev çıkaramaz ve sen görev çıkmıyor deyip artık uygulamayı bırakırsın. Ondan dolayı hepsini böyle siz sürekli uygulamayı kullanın diye hepsini böyle sınırlandırmışlar. Siz bu şekilde görev yapıyorsunuz. Mesela ne yapacaksınız abicim? Şöyle gelelim. Bakın burada görevler var. Şu görevler bazen bug'a girip fazla para verebiliyor. Mesela arkadaşlar yemin ederim ki ben bir ara görevi yapıyordum. Görev 4.57 kuruş muydu neydi, öyle bir şeydi. Görevde bir şey yapman gerekiyor diyordu. Link bırakmıştı. Linke gittim. Sonra hiçbir şey yapmadan geri döndüm. Yani sitede biraz gezindim. Sonra geri döndüm. Direkt bana 4 lira 50 kuruş mu ne verdi? Yani hiçbir şey yapmadığım halde o anda 5 lira kazanmış oldum. Bazen görev öyle bug'a girebiliyor. Bunlardan yararlanmanız gerekiyor. Bakın mesela şurada anketler falan var. Genelde anket görevlerini tercih etmiyorum. Çünkü doldursanız da size para vermiyor. Şuradan mesela girelim. Ne yapacağız? Şuradan kazana bas. Burada birçok şeyleri var. Şu aşağıdakilerin genelde görev gelmiyor da şu üsttekilerde görev geliyor. Mesela YouTube'dan izlenme diyeceksiniz abicim. Normalde burada geliyordu ama ben yaptığım için gelmiyor. Burada YouTube'da izlenme diyeceksiniz. Bir videoyu 30 saniye boyunca izleyeceksiniz. 30 saniye boyunca izledikten sonra size yani o videonun altında kaç kuruş yazıyorsa size o kadar miktarda para verecekler. Şurada ödemelere girelim mesela. Bakın en önemlisi siz bu uygulamaya güveniyor musunuz? Arkadaşlar ben güvenmiyordum gerçekten. Eğlencesine yapar gibi yapıyordum. Ama bir şeyi fark ettim ki bu uygulama yabancı bir uygulama ve bu uygulamayı kullananların sayısı da gerçekten yüksek bir miktarda. Ve birçok yabancı insan bununla ilgili video çekmiş. Ya Amerikalıdır, Hindistanlıdır, genelde benim karşıma böyle çıkıyor. Hindistanlılar falan çok çıkıyor. Onların videolarını izletiyorlar. Sürekli yani bu uygulamanın reklamını falan yapmışlar. İsterseniz Play Store'a ismini yazıp yorumlara bakabilirsiniz veya kaç bin veya milyon indireni varsa ona da bakabilirsiniz. Bakın şu an ben 31.30 kuruş kazanmışım. 150 lira oldu mu da çekebiliyormuşum. Bu kadar basit şekilde para kazanabiliyorsunuz abicim. Öbür videolarımda da başka uygulamalar da paylaşmıştım. Onlara da bakabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere.